Bölüm 5. Başmelek Hariton Sistemi. Bu söylentiden kısa bir süre sonra Büyük Başmelek Odysseus'un yönteminde daha sonradan çok ünlenecek bu yeni buluşla herkese açık uygulamalı deneyler yapıldı. Yeni sistemin şu ana kadarki en iyisi olduğu oy birliğiyle kabul ediliyordu ve çok geçmeden yavaş yavaş eski sistemlerin yerini alarak tüm evrende hizmet etmesi benimsendi. Şimdi artık başmelek olan Büyük Melek Hariton'un bu sistemi günümüzde her yerde uygulanmaktadır. Şu anda üzerinde uçtuğumuz gemi de aynı prensiplere dayanmaktadır ve onun yapımı da bu sisteme göre inşa edilen tüm gemilerin tasarımına benzer. Çok da karmaşık değildir. Bütün bu büyük buluş alelade bir namluyu andıran sadece bir silindirden oluşur. Bu silindirin sırrı iç duvarlarının yapıldığı malzemelerin dizilişinde yatmaktadır. Bu malzemeler birbirinden kehribar ile izole edilmiştir ve belirli bir sıraya göre dizilmeleri sayesinde ister atmosfer, hava, eter veya herhangi bir homojen kozmik elementler kümesi olsun, çevreledikleri alana herhangi bir kozmik gaz haline maddelerin girmesi durumunda o maddenin silindirin içinde hemen genişlemesini sağlayacak şekilde hareket etme özelliğine sahiptir. Bu silindir namlunun altı hava geçirmez şekilde mühürlenmiştir. Ancak kapağı sıkıca kapatılabilse de içeriden gelen basınç altında tekrar açılıp kapanabilecek şekilde menteşelenmiştir. İşte saygıdeğer rahip, şayet bu silindirik namlu atmosfer, hava veya benzeri bir maddeyle doldurulursa, duvarlarının etkisi altında bu maddeler öylesine genleşir ki, içerisi onları tutmak için epey yetersiz kalır. Sıkışan iç alandan bir çıkış bulmak için doğal olarak silindir namluya basınç uygularlar. Silindir menteşeleri vasıtasıyla açılır ve bu genleşen maddelerin dışarı kaçmasını sağlar ve sonra hemen tekrar kapanır. Ve genel olarak doğa boşluktan hoşlanmadığından genleşmiş gaz halindeki maddeler salınır salınmaz silindir namlu tekrar dışarıdan yeni maddelerle doldurulur. Bu maddeler de sırayla aynı süreçten geçer vesaire. Böylece maddeler sürekli değişir ve silindir namlunun kapağı dönüşümlü olarak açılıp kapanır. Bu kapağa çok basit bir kol takılmıştır. Bu kol kapağın hareketiyle yönetilir ve o da belirli, yine son derece çok basit dişlileri harekete geçirir. Bunlar da sırayla geminin yanları ve kıç tarafına iliştirilmiş pervaneleri döndürür. Böylece saygıdeğer peder, direncin olmadığı alanlarda bizimki gibi modern gemiler en yakın istikrara doğru düşer. Buna karşın direnç gösteren kozmik maddelerin bulunduğu ortamlarda yoğunlukları ne olursa olsun bu maddeler bu silindir yardımıyla geminin istenilen yönde hareket etmesini sağlar.
İlginçtir ki evrenin belirli bir bölümündeki madde ne kadar yoğun olursa bu silindir namlunun doldurulması ve boşaltılması o kadar iyi ve güçlüdür ve bunun sonucunda elbette kolların hareket hızı da artar. Ama yine de tekrar ediyorum, atmosfersiz bir bölge, yani sadece Dünya Eternokrillo'yu içeren bir alan modern gemiler içinde en iyisidir. Çünkü böyle bir alanda hiç direnç yoktur ve bu nedenle düşüş yasasını silindirin herhangi bir yardımı olmadan tam anlamıyla kullanmak mümkündür. Dahası modern gemilerin de atmosfersiz alanlarda herhangi bir yöne itilebilme avantajları vardı ve Aziz Venoma gemilerinde gerekli olan karmaşık manipülasyonlar olmadan tam olarak ihtiyaç duydukları yere düşebilirler. Kısacası saygıdeğer peder, hem rahatlıkları hem de sadelikleri açısından modern gemiler genellikle aşırı karmaşık olan ve aynı zamanda şu anda kullandığımız gemilerin imkanlarına sahip olmayan eski gemilerle karşılaştırılamaz.